Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Akif. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün efsane ötesi bir vlogla karşınızdayım. Yanımda Osman var. Osman nereye gidiyoruz?
Selamünaleyküm öncelikle.
Aleykümselam.
Bugün piknik yapmaya gidiyoruz arkadaşlar.
Aynen, nereye gideceğiz biz ama?
Kanlı Böğet.
Kanlı Böğet'e gideceğiz arkadaşlar. İsmet de gelecek. Şimdi İsmet günün o tarafa doğru biz gidiyoruz. Haydi bakalım.
Her zamanki çıktığımız yol değil mi Akif?
Aynen Osman. Arkadaşlar İsmet de geliyor şu anda.
Osman birazdan balık tutacak ya.
Osman oltayı da almış ya. Osman göster bakayım şöyle arkadaşlar.
Arkadaşlar bak. Bak bak bak. Geniş açı Akif kamerayı döndür Akif.
Evet Osman.
Döndür döndür.
Evet gösteriyorum.
Bak.
Anam anam İsmet. <laughs> Osman oltayı da almış.
Ya.
Merhaba İsmet.
İsmet abi neye bak?
Merhaba. İyisin değil mi?
Gel bak.
Allah kafaları tokuşturma çalış.
Bu ne ya? Kapat lan.
Osman. Vallahi o, ona hiç gerek yoktu aslında ama.
Yine şovlardayız ya.
Balık, balık mı vardı onun?
He he.
Var mı da?
Vallahi olur diye olur diye aldı da.
Ya amaç vakit geçirme.
Ben böyle şey getireceğini bilmiyordum Osman'ın.
Var var bu. yirmi liraya aldıydım ben şimdi elli lira bu.
yirmi liraya mı aldın?
Hı.
Vallahi süper almışsın.
Çok güzel.
İ ilerlere gidelim ya.
İlerilere gideceğiz zaten. Şeyin oraya.
Kanı böyle edeceğiz ya.
Vallahi.
İşte sucuk mucuk alacağız şuradan.
Suyun çağladığı yere gideceğiz.
Ondan sonra bakacağız. Üç paket alalım Akif.
Tamam.
Sucuk paket fazla olur ya.
Değil. Vallahi yetmez.
İki de olabilir.
Ben aç tokum zaten.
Ağam zaten ekmek de alacaksın, o yetmez. Vallahi yetmez ya.
Vallahi bilmiyorum, bakalım. Markete bir gidelim.
Üç paket yetmez.
Sen beni gel.
Evet, BİM'e giriyoruz.
Allah olsaydı ısırırım.
Osman oltayı almayaydın keşke. Bizim eve mi koysaydık?
Akif ne fark eder?
iki bin yüz kırk üç.
Gitmeyeceğiz mi hani?
Ay, Osman abi iki bin yüz kırk üç.
Bilmiyorum vallahi, oltayı aldık mı almadık mı?
En son video kaç olmuş abisi?
bin doksan iki.
on altı bin altı yüz.
Toplam beğeni ne kadar?
on altı bin altı yüz.
Güzel. Akif Orhan. Akif Orhan YouTube.
Yok.
Yok abi istemiyorum.
Bundan var.
<laughs>
Onu ne yapayım?
Hangisinden alacağız?
Bundan.
Üç. Bak fazla olur bak harbi diyorum.
Olmaz ağam bak.
Tavuk sucuğu alacağız da şunlardan.
Tavuk işte.
Şu işte.
O değil.
Ya bu benim dediğim, onlar küçük.
Kaç para lan o?
beş lira. üç yüz gram.
Bu kaç para?
Ondan olsun.
O, ondan iyi bu.
Bak bu, bunu iki tane alalım, bu daha iyi.
Bundan iki alsam bu daha iyi.
Üç tane al lan.
Fazla olur bak ben ben yemem.
Ağam.
Sen yersin. Bunun birini sen bunun
Ya İsmet yiyemem diyor.
Ne dersen üç tane al.
bunun birini de ikiniz.
Biz İsmet'le ikimiz yeriz bak. Bak şunu ikiye
Ağacığım bak sen üç tane al onu. Sen al.
alalım İsmet. Artanını ne yaparız?
Al ağam sen.
Vallahi ben yemem.
Ya artanlı var tövbe estağfurullah bağırtırıyorum ya.
Bir döner parası İsmet.
Üç tane alalım.
Çiçek mi alalım? Arkadaşlar şimdi ekmek alacağız.
Çiçek alırım boşa gitmez.
Ekmeğimiz de bir yirmi beş görüyorsunuz.
Evet beni de çek. Hı.
Çekiyorum Osman.
Markete ekmeği.
Osman bize ekmeği alacak.
Üç tane dört tane alalım ekmeği.
Tamam Osman.
Yetmez abi. Alırım lan bu işten.
Hadi bakalım Osman.
Şunu tut ben.
Oltaları getir.
Şimdi düşürme.
Tamam tamam.
Düşürürsen kafan kırarım.
Tamam Osman.
Şöyle.
İki poşete katacağız mecbur.
Üç. İki, iki, dört.
Yok la bugün tatildeyiz ya. Şey izindeyiz.
Burada çalışsın seni.
He? Yok yok.
Osman'ı ekmekçi sandılar.
Evet bir yirmi beş abi.
Osman'dan da iyi ekmek pazarlamacı olur ha.
Manyak mısın? Hadi gelin.
Hadi. Ben arkadaş kapıyı ittireceğiz. Adam çekiyor. <laughs> Lan Osman.
Abi şişi niye almadın ya?
Geçen A yüz bire girerken de öyle oldu. Vallahi adamlar şey yapın diyor, biz tersine yapıyoruz arkadaşlar. Vallahi alışamadım.
Dur alacağım.
Onu alayım.
Şiş hani şiş var da.
Lan Akif'ti.
Ha.
Bana da şu şeyde maymun ne maymun lan?
<laughs> Maymun ne lan?
Maymun demişim. Murat bak.
Murat bak.
Murat da maymun.
<laughs> Maymun.
Hadi maymun.
Osman
Orada gülmekten.
Allah bozmasın amin.
ülkeleri maymun basıyormuş yurt dışında.
Çekirge çekirge.
Çekirge de basıyor, maymun da basıyor.
Merhaba.
Evet Osman. O çok mu büyük olur?
Böyle. Ulan. Abi Akif.
Video çekeriz abi.
Ya pislik birader ben. Zaten benim hemen şartım ben midem bulanıyor benim.
Evet arkadaşlar, kutuları aldık. Bunları da ben aldım. Şimdi tekrardan gidiyoruz Kanlı Böğet mevkiye doğru. Bakın ağacı bile üstünden yani ağaç mı eğilmiş ne olmuş bilmiyorum da.
Kırılmış. Haydi nereden geçiyor? Haydi Akif.
Devam.
Ne? Nereye geçiyor?
Şuradan çıkabiliriz isterseniz. Şuradan gelin.
Akif hızlı çık.
Ben buraya çıkamam ki.
Hızlı çık.
Kayıyor.
Ulan hızlı çık.
Kayıyor diyorum, kayıyor diyorum, anlamıyor ya.
Seninki niye kaymıyor birader?
Benim ayakkabı düz oldu mu? Osman. Evet.
Burada mı yapacağız?
Aa burada ne? Arkadaşlar şurada bir şey var. İsmet ne olmuş oraya? Define mi çıkarmışlar? Arkadaşlar e, gezerken burayı gördük.
Yaklaşık bir yıl önce.
Şöyle değişik bir taş var. Bakın şurada da zaten bir işaret var, görüyorsunuz. E, burayı kazmışlar. Bir de torba var. Merak ediyorum o torba. Tutar mısın Osman? Şu çubukla veya elimle şöyle. Arkadaşlar şu ne? Burayı kazmışlar arkadaşlar.
Define çıkmış ya.
Bakarsanız şöyle zaten. Değişik taşlar var.
Buraya.
Aynen buradan takip ettiğimizde yolu.
Ama vallahi çok merak
Hadi bakalım. Oturuyor. <laughs> Arkadaşlar korku videosu çeker gibi. Bakın burada bir piknik yeri aslında.
Akşam çekecek abi.
Burada böyle bir piknik yeri görüyorsunuz zaten.
Temiz mi?
Koltuk var. Ateş yakmışlar. Buranın manzarası da güzel. Şöyle bakarsanız etrafa. Bozkır on numara bir şekilde.
Ya haydi Akif vallahi bak şişelerini bırakın böyle.
Tamam abi acele etme, sakin. Yavaş yavaş gidiyor. Arkadaşlar leş var leş. Kurt mu tilki mi ne bilmiyorum da. Köpek mi, bir ölü var burada. Tilki mi? Abo arkadaşlar. Oha. Görüyor musunuz? Tilki ölmüş. Öf, leş gibi kokuyor arkadaşlar. Ben gidiyorum. Abi kel yere geldik ya. Vallahi bakın. Aynen. Arkadaşlar demin maalesef tilki leşi gördük. Vallahi
Mehmet abinin dediği bu, bu muydu ki ya?
bilmiyorum ki ya. Arkadaşlar ileride inşallah.
Üç kere de yok.
Ya benim korkum ne biliyor musun? Hani burada su akıyor ya. Dağdan domuz falan inmesin diye korkuyorum.
Bak şurada yuva var bak.
Yuva mı var?
Bak lan ne domuzun.
Ulan ne bu?
Ya bilmiyorum, buralarda domuz iniyor olabilir.
Oğlum şuna bak lan, sahil gibi aynı. Giriş gibi.
Bir ayak izleri var ama şöyle. Vallahi korktuğum değil inşallah. Of, sinekler kulağıma girecek.
Bak şu arkasında ne balık vardır la.
Of, şu ağaç ne tarihi. Şu ağaca bir bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz? Çok eski bir ağaç. Burada da videolarımız oldu.
Hani
Maşallah.
bak piknik yapacağımız yeri buldum. Şurada şu şurada bak şurada.
Aman dikkat edin arkadaşlar. Buranın şeyi sağlam değil fazla. Gelin bir manzaraya bakalım. Hop hop. Arkadaşlar on numara on numara. Şuna bir bakın ya.
Vay be!
Şu güzelliğe bir bakın. Bismillahirrahmanirrahim.
Akif!
Evet.
Bırak bırak.
Evet Osman.
Akif! Oltayı buna sallayalım.
Bilmiyorum, bakalım gel. Şurayı da göstereyim ben size. Bakın bakın. Buranın manzarası on numara arkadaşlar. Şu anda Konya Bozkır ilçesinde Kanlı Böğet mevkindeyiz. Burada eskiden bir köprü vardı. O köprüyü şu an size gösteremiyorum çünkü köprü suyun akış gücünden dolayı yıkılmış.
Ya Allah Allah! Haydi ateş yakalım ya.
Ne oldu Osman? Osman sinirleşti. Yakalım Osman, yakalım. Odun toplayalım buralardan.
Ya gel bak yeri buldum gel.
Ateşimizi de yakıyorsunuz şöyle. Suyu da on numara manzarası var.
Yok o için.
Hoppala, buradan geçmem zaten ben. Ben arkadaşlara göstermek için geldim buraya. Arkadaşlar on numara.
Bak bak ilerisine bak asıl sen. Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Tamam geliyorum.
Hadi.
Tamam yahu. Ne kızarsınız arkadaş? Ana. Osman acıktı herhalde. Anam anam anam. Varıyorum varıyorum varıyorum.
Buraya yapıyoruz. Ateş yerimiz burası.
Yolun ortasına yakılır mı? Geç şu kayanın dibine yakalım.
Oğlum bak kayanın gibi oldu lan.
Ne diyor?
Komşu vallahi burada çok ses var.
Burada da çok pis var. Kafamız şey olur ya.
Bunların kocalarına
Al da ileri o şey yaparız yakarız. Taş toplayacağız şimdi. Şurada on numara taşlar var. Ben bu taşlardan alıyorum şöyle. Şu taşlar, kayalar on numara. Ateş yakmak için. Ee, hadi bakalım.
Bak abi yemek yaptım. Çek hiç yardım et.
Akif hiçbir şey yemedi.
Taş getiriyorum taş. <laughs> Bunlar bana yemek yedirtmeyecek arkadaşlar.
Abi ne arayın?
Vermem.
Video çektiğim için.
Arkadaş. Bana var be.
Yok lan süper süper. Elleme. Oğlum yavaş lan ne yaparsın?
Kırıldı.
Osman sinirleniyor, lütfen sakin.
Hayret onu koy şuraya. Tek büyüğü o.
Atletim kırıldı.
<laughs> Bak şu odun kırılmış mesela. Bu kırılmış. Kendiliğinden doğal kırılmış. Biz bunu odun olarak kullanacağız.
Bir dakika bir dakika.
Közlük odun ha Osman. Kor yapılır bununla tam. on numara. Böyle yaparsanız kötü olur işte. Bakın şunu da alayım. Aa. Bu ne lan? Bir şey var burada. Bir şey buldum. O don mu bu? Allah Allah. Arkadaşlar. Don buldum herhalde, don mu? Ne bilmiyorum ki. Allah Allah. Biri donunu unutmuş. Vallahi don. Don herhalde arkadaşlar. <laughs> Piknik yapmaya geliyoruz, don buluyoruz. Vallahi tam korluk şey buldum. Odun. Donu da Osman gibi göstereyim, üstüne bir atayım, bir korkutayım.
Lan çek şu üstündeki şeyi.
<laughs> Don buldum Osman, don.
Ya çek atıyor ya.
Adamlar ağaca don atmış la. Don değil mi bu? Şu kenara atıyorum. Abi bura don. Osman boş ver boş ver. Ne yaparsın sen ya? Al. İşte köm şey ya, kor olmuş hazır.
Kömür.
Bu hızlı yanar biliyor musun? Ya şöyle ceketi çıkarttım arkadaşlar ya. Osman Gil de solucan arıyor. Şuna bir baksanıza ya. Var mı solucan, var mı?
Solucan var mı usta?
Var mı?
Varmış. Şu taşların güzelliğine bir bakın ya. Baksanıza şu taşların güzelliğine. Su nasıl geliyor, nasıl gidiyor.
Allah helal olsun lan İsmet.
Vallahi solucanı da bulduk.
Hadi lan
Ama balık var mı yok mu bilmiyorum. <laughs> Vallahi balık tutacağımıza inanmıyorum ama biz sucukla doyacağız yine. Benim tahminim öyle. Arkadaşlar şimdi sucukları şu şişlere geçireceğim. Kestikten sonra tabi. Şöyle. Osman salatayı kim yapacak? Osman balık tutuyor. Bir de balık tutarsak var ya on numara.
Tabakta kes tabakta.
Tamam.
Nasıl kesiyorsun?
Osman şimdi sucukları kesiyor.
Hani sen
Kendi sucuklarını.
Ben kesecektim. Osman devraldı kesme işini.
Sen daha kabını açamadın lan da.
Lan oğlum bıçak küt gibi ya.
Bak en sona kalanı ikiye bölün arkadaşlar.
Tamam.
Bak şöyle bakın arkadaşlar.
Evet.
Bak.
Niye böyle yapıyoruz Osman?
En sona kalan çünkü şuralardan pişmeyebilir, o yüzden ikiye hava alması lazım.
He.
Yani kendinize ne kadar yetirebilirseniz. Mesela şu kadar olabilir. Yani şişe sığacak şekilde zaten arkadaşlar şişin alacağı dört beş tanedir.
Sen bu işi anlıyorsun Osman. Osman bu işi biliyor. Şimdi şişe geçiriyor Osman sucuklarımızı. Biz tavuk sucuğu aldık.
Arkadaşlar bak yani şişe geçirirken de şuradan tutacağınız şekilde olabilir.
<laughs> Fakir YouTuber'ız arkadaşlar biz. Sucuk.
Ne yapalım ya, Nenes Batur gibi pirzola yemiyoruz ki ya.
<laughs> Aynen. Biz tavuk sucuk aldık ama bunu da on numara pişireceğiz şimdi.
Bak arkadaşlar bu pişireceği bir şey tarihe geçecek yani.
Vallahi. Vallahi.
Akif benim fotoğraflarımı çek, bunu atarsın bunu.
Tamam Osman. <laughs> Bunları bir de şişe geçirdik mi tamamdır bu iş.
Oo.
Şu gazeteyi de şuraya koyalım da tutlasın arkadaşlar.
Gel bak. Bak bak.
Arkadaşlar Akif Orhan kanalına abone olmayı unutmayın. Eğer yüz bin abone olursak buradan atlamayacağım.
Arkadaşlar ustamız bizim sucuklarımızı pişiriyor.
Yavrum!
Şöyle görüyorsunuz.
Aman!
<laughs>
Koku, kokusu oraya gitmez değil mi?
İleriki zamanlarda teknoloji gelişirse kameralar kokuyu da iletebilir belki Osman. Ama şu anlık öyle bir teknoloji yok.
Bak arkadaşlar bakın bakın hop!
Bak bak bak.
Ee,
Bim sucuğuyla piknik yapmak.
Ama elimi de yaktım.
Evet. <laughs>
Sponsorumuz bir.
Evet.
Evet, on numara.
Evet abi sucuk ekmek beş lira.
<laughs> Osman tezgah açıyor yarın sucuk ekmek. <laughs> Düşünsene. Bak iyi pişiyor şimdi, daha iyi oldu. Bak öyle kabaracak, gördün mü?
Vay. Aman!
<laughs>
Dur bak birileri gelir.
Osman.
Ama bir tane tadına bakalım değil mi?
Lan bakma lan oğlum ya.
Aa!
Dönüyor, dönüyor lan bu.
Aa!
Göremiyorum.
Arkadaşlar şimdi sucuklarımızı yiyoruz. Sucuklarımız pişti. Bize afiyet olsun. Arkadaşlar burada gazozumuz, sucuğumuz, ekmeğimizi de şöyle pişirip pişirip yiyoruz. Sıcacık vallahi on numara. Canı çeken varsa vallahi hakkını helal etsin arkadaşlar.
Canı çekenler geldi.
Siz gelin, sizlerle beraber de burada siz değerli takipçilerimizle piknik yaparız yani.
Bravo. Bravo.
Değil mi Osman?
Akif. Abi gazoz içer misiniz abi?
Takipçilerle beraber de yaparız.
Gazoz.
Gazoz. E, tamam.
Ben içerim abi.
Gazozcu Osman. Oo, İsmet. on numara arkadaşlar, kafam dönüyor. Arkadaşlar on numara, on numara görüyorsunuz. Kanlı Böğet burası. Gelemeyenler için güzel bir manzara gösteriyorum size. Şu şun çağlayışına bakın ya.
Oo bembeyaz lan ayak benim. Akif.
Ayağıma atma.
Oğlum nasıl duracağız lan şimdi? İsmet haydi ileri.
Tamam, atma çekmesin ya.
Taşlar olmasa daha iyi yürüyeriz. Akif. Ah! Lan çık ayağını, basma ayağıma.
Arkadaşlar demin şöyle bir kemik buldum. Değişik bir kemik. Ne olduğunu bilmiyorum. Değişik süs olabilir diye alıyorum. Yani düşünsenize bunu boyuyorsunuz falan, değişik bir kemik. Ne kemiği olduğunu da bilmiyorum. Suda buldum. Çok garip. Yoruma yazın. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da buraya kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere demeden önce de beni Instagram Akif Orhan iki bin bir'den hesabından mutlaka takip edin. Haydi bakalım Osman. Bir dahaki videoda görüşürüz. Osman da şarkı dinliyor. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Çarşamba çay taştığında bura nasıl ki?
Burada taştı.
Bura bayağı berbat o zaman.